Şimdiki lokasyonumuz yine az önce çekim yaptığımız lokasyona çok yakın. Saat Kulesi, Büyükşehir Belediyesi, karşıda Kurşun Anıtı, hemen karşımız deniz ve Konak Vapur İskelesi'ni görüyoruz. Sağa doğru şöyle baktığımızda anlatımlarınızın içerisinde bulunan Yalı Camii'ni göreceksiniz. Yine detaylı şehir turları anlatımlarında İzmir e, Hükümet Konağı'nın tarihi geçmişiyle ilgili de anlatımlar yapıyoruz. Hükümet Konağı'nın sağ tarafında bakın e, Anafartalar Caddesi var. Burası da Kemeraltı Çarşısı'nın girişi. E, buraya da yürüyüş turu yapacaksanız e, buradan içeri doğru yürüyeceksiniz. E, yine buraya girdiğinizde anlatımlarınızda e, İzmir'de, İzmir'de Atatürk'e e, yapılacak olan, yapılmak istenen e, bu suikast girişiminden de bahsedebilirsiniz.